Merhaba, isim Fatih Aydin. Almış olduğum final ders hakkında elektriğin temel kavramı hakkında bilgi vereceğim. Elektrik nedir? Elektrik maddeleri atomlar, atom ve moleküller oluşan birimlerdir. Maddenin parçalara ayrılması sonucu o maddeye özelliğini veren en küçük birim olan atomlar ortaya çıkar. Atomlar ise merkezinde bulunan çekirdek ve etrafındaki elektronlar oluşur. Bu atomların etrafında bulunan elektronlar manyetik alan, ısı ve kimyasal bir takım reaksiyonlar yörüngelerinden kopma yaşarlar ve bu serbest bir hale gelir. Bu şekilde atomların ayrılan elektronlar serbest elektron denir. Bu serbest elektronlar sayesinde oluşan enerjinin hareket etmesi elektriği ortaya çıkarmaktadır. Kısaca serbest elektronların elektrik akımını ve voltajını meydana getirmesini, bunların kullanılmasını elektrik diyebiliriz. Gerilim nedir? Gerilim ya da voltaj elektronların maruz kaldıkları elektrostatik alan kuvvetine karşı hareket ettiren kuvvettir. Elektrik akımının akmasını sağlar. Buna da potansiyel fark sayesinde gerçekleştirir. Birim volttur. V harfiyle gösterilir. Gerilim voltmetre ile ölçülür. Voltmetre ise ölçüm yapılarak devre elemanına paralel bağlanır. Akım nedir? Akım gerilim sonucunda iletken üzerinde elektrik yüklerinin hareketini olarak tanımlanır. Akım pozitif yönden negatif yöne doğru hareket eder. Devrelerin asıl işi yapan akımdır. Gerilim ise akımın akmasını sağlar. Elektrik akımının birimi amperdir ve denklemlerde I harfi ile temsil eder. Akım ampermetre ile ölçülür. Ampermetre ise devreye seri bağlanır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Son olarak da bir canlılar üzerinde elektrik akımını geçmesi sonucu bunun meydana gelen akım büyüklüğüne göre etki süresi bağlıdır. İnsan bedeninde geçecek akımın büyüklüğü kişinin vücut direncine, temas noktalarının özelliklerine, ıslak, kuru vesaire ve vesaire gibi alternatif akımda frekansa bağlıdır. İnsan vücut direnci, vücut iç direnci, temas noktasındaki geçiş dirençleri ve genel olarak akım yolu üzerindeki direnç diğer dirençlerden oluşur. Bu değerler kişilere göre çok farklı değerler alabilir. Alternatif akımda 50 volt, doğru akımda ise bu değer 120 volta temas gerilimi sınır değeri olarak kabul edilir. Şantiye ve tarım alanlarında bu gerilim değeri 25 volt, yüksek gerilimde ise 70 volt alt sınır değeridir. Gerilim değeri hat başındaki koruma sistemlerinin açma zamanına göre değişir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı akşamlar.